Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir duyurum var. Arama bölümüne YouTube'da Rich Den, yani R I C H Den. Aşağıdaki bak bu değil. Şu. Bunu, bu kanalı bunu yazıyorsunuz. Bakın Rich Den, R I C H D E N. Aşağıdaki deme bu. D ile olacak. Arattıktan sonra arkadaşlar karşınıza bu kanal gelecek. Bu kanala sizden ricam abone olup ve son videosuna like atıp ve son videosuna Ahmet'ten geldim yazarsanız ve bu kanal bir hafta içerisinde 70 aboneye ulaşırsa çok büyük, mükemmel, yaklaşık
Bu arada ID'mi göstereyim. ID'm burada. 2 saat oluyor.
fiyat söylemeyeyim de yani pahalı bir şey. Çok pahalı bir kulaklık sizlere çekilişle armağan etmek istiyorum.
Ev alanında TDM modu oynayacağız. OBS'i ilk defa kullanıyorum videosunu.
Umarım bu kanala 70 abone yapabiliriz.
Başta OBS'in ekranı gözüküyor.
Tabii ki de gereken bütün kurallara göre bütün abonelerim, yani şu an bütün abonelerim, aktif olan abonelerimin şeyleri var.
O yüzden şey yapmayın. Maça da başladım. İnşallah güzel killer alırız. Kardeşimle oynuyorum bu arada. Deniz adı da.
Bilgisayarda bir sistemde. O sistemle beraber sizlere bu kulaklığı göndermek isterim. Bakın benim yazdığım gibi yazın.
Arkadaşlar bu arada TDM'de 30 level oldum.
Tabii benim biraz bulanık arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü ayarlayamadım daha doğrusu ekran görüntüsü falan. Neyse işte yazıyorsunuz. Ve dediğim gibi bu kanal 70 abone olursa çok büyük bir kanalımızın ilk çekilişi ve çok büyük bir mükemmel bir çekiliş sizleri bekliyor arkadaşlar.
Oyun kasıyor başta.
Lütfen bu kanalı sizden ricam bir hafta içerisinde 70 abone yapalım.
Çok kasıyor.
Dediğim gibi bunu yazıyorsunuz. Bu kanala abone oluyorsunuz. Son videosuna like atıyorsunuz. Bu iş bu kadar oluyor arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra iş tamamdır.
İlk leşimizi alalım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.